Değerli Fuar Dergi okurları ve izleyicileri, bugün Finansal Kurumlar Birliği'nde tasarruf finansman sektörü ile İbn Haldun Üniversitesi Rektörlüğü arasında düzenlenen Tasarruf Finansman Araştırma ve Uygulama Merkezi'nin imza törenindeyiz. Yanımızda İbn Haldun Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Atilla Arkan bulunmakta. Merhabalar.
Merhaba.
Öncelikle imza töreni ile ilgili neler söylemek istersiniz?
Öyle, bu imza töreniyle aslında ülkemizin ihtiyaç duyduğu finansmana dair alternatif modellerden bir tanesi olan tasarruf finansmanını daha da güçlendirmeyi hedefliyoruz. Hem ülkemizdeki finansmanın büyüklüğünü arttırmayı hem de buna yönelik olarak da yapılması gereken araştırmalar var. Alternatif modellerin üretilmesi, var olan modellerin de daha etkili olması. Bunu amaçlıyoruz. Tabii bunun dışında araştırma yanında kaliteli insan kaynağı yetiştirme hedefi de var. Bunu da rapor altına aldık ve aynı zamanda da bu alana yönelik olarak da hem sürekli eğitim merkezimizde hem lisans düzeyinde hem lisansüstü eğitimlerimiz inşallah olacak.
Peki Atilla Bey, kamu, özel sektör ve akademi dünyasını buluşturan Tasarruf Finansman ve Araştırma Merkezi'nin sektöre olan yansımasını nasıl değerlendirirsiniz?
Bildiğiniz gibi geçen sene bununla ilgili bir yasa çıktı. Yasa ile beraber benim kendi gözlemim sektörün önü daha fazla açıldı. İnşallah buradaki nitelikli araştırmalarla beraber sektörün önü daha da fazla bir şekilde açılacaktır. Çünkü aynı zamanda tasarruf finansmanı dediğimiz şeyin aslında disiplin açısından baktığımızda 3 tane boyutu var. Birisi klasik Türk toplumunun hassasiyetlerini gözeten fıkıh tarafı var. Diğer tarafı medeni hukuk tarafı var. Üçüncü tarafta da ise ekonomiyle ilgili araştırmalar. Dolayısıyla bu araştırma merkezinde biz bu üçünü bir araya getirmeyi hedefliyoruz. Ayrı disiplin beraber çalışacak. Şimdi dolayısıyla sektörün önüne açılacak önemli hususlardan bir tanesi ilgili yönetmelik ve yasa tekliflerinin geliştirilmesi. Araştırma merkezi bu alanda da aktif olarak ürettikleriyle sektörün önünü açacağına inanıyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.